Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Şimdi Akif size reverse oyununun nasıl oynandığını öğretecek. Önce ortada iki tane taş var. Biri siyah, biri beyaz. Evet Akif, nasıl başlıyoruz maça?
Kura çekerek başladı.
Evet, kura getir bakalım kurayı.
Ve başladı.
Kurayı seçiyoruz. Bulan başlıyor.
Yanlış.
Ben başlamıyorum Akif. Akif, hangi rengi seçiyorsun?
Ve ben ve siyah seçiyor Akif.
Beyaz. Siyah seçiyorsun. Tamam Akif, siyah seç bakalım. Başla siyaha.
Bak Akif, bu böyle olsa, siyah taş şöyle olsa böyle renk değiştirebilir.
Evet. Evet, renk değiştiriyorsun. Beyaz da mecburen ortadakinin rengini değiştiriyor. Kural bu kadar basit.
Kural bu kadar basit. Bir de çaprazdan da oynamak vardı.
Evet, çaprazdan da var. Onu da gelince göstereceğiz.
Onu gelince de göstereceğiz.
Ha, mesela çaprazdan.
Mesela bir rakibini yenmek istiyorsun ya.
Evet.
Rakibini yenmek istiyorsan sen rakibini böyle yeniyorsun ya.
Hı.
Bu sayılmaz değil mi baba?
Evet, daha bitmedi oğlum. Daha bitince. Evet.
Ve Akif şimdi taş, siyah taş böyle olsaydı böyle hepsi siyah olacaktı.
Akif hepsi siyah olacak. Çok güzel. Bir tane de neresi siyah olacak? Bak buraya koydun ya.
Evet.
Başka neresi siyah olacak bak.
Başka şurası.
Yani çaprazdan da siyah oluyor. Unutmuyoruz arkadaşlar.
Unutmuyoruz arkadaşlar.
Bir de bu oyunda kritik bir hamle var.
Bir de bu oyunda kritik bir hamle var.
Köşeleri ne yapıyoruz?
Köşeleri kapan ve kenarları almaya çalışıyorsunuz.
Ve kenarları almaya çalışıyoruz. Evet Akif sıra.
Puanı kazanan, oyunu kazanan istediği şeyi. Oyunu kazanan
Ona 32'den fazla taşı rengini değiştiren oyunu kazanır.
fazla taşı değiştiren oyun kazanır.
Evet.
Ve şimdi bu bir tane alıyorum.
Evet. Bir tane daha var mı acaba?
Babanın
Bir tane burası mı?
bu şurası.
Şunu değiştir. Bunu da değiştiriyorsun.
Bu yok.
Aferin. Şimdi bak bak. Ben ne kadar değiştiriyorum. Bak buraya bastık.
Şimdi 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 şimdi.
Bum. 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 Bayağı bir değiştiriyoruz değil mi?
Ve böyle yaptım ve babayı yendim.
Çok güzel. Ama bir tane daha var burada.
Bir tane daha var. Onu da unutmuyoruz arkadaşlar.
Unutmuyoruz.
Unutan kim?
Unutmuyoruz. Bak burası burası. Bazen de çaprazlar oluyor bak. Böyle.
Çapraz oluyor.
Böyle. Bir de çapraz var.
Çapraz var.
Evet Akif, sıra sende.
Bir de hep bundan hepsini alabiliyorsunuz.
Oo Akif, çok kötü yaptım bunu.
Kötü yapmak oyunu kazanmaz.
Evet. Ben de bunu yaptım bakalım. Hadi.
Mesela hamlemizi nasıl öğrenebiliriz?
Hadi Akif'ciğim.
Mesela bir örnek verelim.
Hızlı. Hızlıca oyunumuzu.
Mesela ben
Of. Şu köşeleri almak her zaman avantajlı arkadaşlar.
şu köşeleri daha devam etmek için onu da yaptım ve hepsini aldım.
Daha devam et. Evet, onu da yapıyorsun. Hop. Bir.
Ve Akif şöyle yapmak.
Evet.
Ve böyle yaparsanız hepsini almış olmak zorundasınız.
Akif. Ya Akif. Ben ne yapacağım acaba? Aha.
Ve ben bir taşı şöyle yapsam o zaman
Evet.
ve
Ben de ne yapayım artık?
sen babanın yapacağı ve babayı yenmek için bir şey düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Ben de bunları yapıyorum. Ah. Evet Akifçik.
Siz böyle yaparsanız iki tanesini alırsınız arkadaşlar.
Evet Akifçik.
O oyun böyle.
Bakın unutmayın bu
Bu oyunda
oyunda köşeleri kapan çok avantajlı olur.
köşeyi kapan çok avantajlı olur.
Bunu birazdan göreceksiniz.
Bunu birazdan göreceksiniz.
O zaman köşeyi kap Akif köşeyi kapmadım bak.
Ama köşeyi kapmadan daha avantajlı.
Köşeyi kapmak daha avantajlı. Heh, çok güzel. Çok güzel.
Ve ben
Bakın. Oraya git ama sen buraya siyah koyamazsın. Doğru. Seni buraya koyman daha mantıklı.
buraya koymam mantıklı. Ve babanın yenmesi için buraya koyması gerekiyor.
Evet.
Buraya koyarsa ikisini yener.
Evet. Buraya beyaz koyarsam bunun ikisini yaparım. Evet Akifçik.
Ve o zaman bir piyan seçiyorum.
Evet hadi biraz hızlı seç de oyuncularımız sıkışmasın.
Şunu yapar.
Sıkılmasın daha doğrusu.
Ve şöyle yapıyorum.
Evet. Evet.
Bildiğiniz gibi.
Bir de bunu yapıyoruz.
Bir de bunu yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bastıracağım ben artık. Artık bastırıyorum. Akifçik. Oyna.
Ve Akif'i yenmeniz için bir hamle bulmanız gerekiyor. Hamleyi bulamayan oyunu kaybeder. Bilginiz olsun. Başka neresi vardı?
Evet.
Bir de şurası vardı.
Evet.
Ve
Sıra bende. Köşelere kazanan bu oyunda avantajlı olur demiştik. Bak birinci köşeyi ben aldım.
bir ikinci köşeyi ben aldım. Şimdi
Evet.
eğer siz bu böyle bir taşınız olsa dört taşınız iki taşı yenerdi değil mi?
Bakın köşeler. Evet Akifçik hadi.
Arkadaşlar dört taş iki taşı yenerdi. Bu sefer ben siyah taşla oynuyorum.
Evet. Evet.
Hepsini yenmek istedim.
Evet.
Ve arkadaşlar baba beni yenmek istiyor. Onu engellemek için ne yapabilirim diye düşünüyorsunuz. Kafanıza bir şey çıktı. Böyle yapmak var mıydı baba?
Yok oğlum yok, o duruyor onunla ilgili.
Duyuyor.
Bak şöyle karşılıklı.
Siyah ama Babanın beni yenmesini istemiyorsanız bana abone olmayı unutmayın.
Evet. Sen beni yenmek mi istiyorsun Akif?
Evet, Akif babasını yener.
Babanı yenmen için bazı teknikleri uygulaman gerekiyordu. Ama sen o teknikleri uygulamadın.
Neden?
Mesela köşeleri kapmadın.
Köşeye ben kendimden nasıl kapayım? Mesela bir örnek verelim.
Mesela
Mesela şöyle yapalım.
oraya siyah koydum. Evet, devam et.
Ve benim
Şunu da döndüreceksin ama bir de döndürmeyi unutmayın arkadaşlar.
göndermeyi unutmayın arkadaşlar.
Burada önemli olan döndürmedeki mantık şu. Eğer siz unutursanız rakip de size hatırlatmaz.
Açılan rakip sizi artık ve sizi yenersin.
Yener sizi. Evet, mesela bakın.
Ve Akif şöyle yaptı. Çaprazı unutmayın.
Evet.
Böylece çaprazı unutursanız oyunu bilmezsiniz.
Evet Akif, devam et.
Akif'in ne yapacağını bulması gereken tam şu köşe.
Evet.
Yenmesi gereken yer. Seçiyor
Ondan sonra beyaz. Evet, devam.
ve Akif düşünüyor.
Evet Akif, düşün hadi.
Kararsız düşünüyor.
Hadi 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 Akif hadi.
Ve Akif bir hamle bulamadı. Boş bir yer kalmamış.
Boş bir yer kalmamış mı?
Evet.
Evet, bu da güzel bir olay aslında. Bizim öğrenmemiz gereken.
Bizim öğrenmemiz gerekiyor.
Akif böyle yaptığı için boş bir yer bulamadı ya. Bana şimdi hamle hakkı doğdu. Yani hamle hakkı kişiden kişiye geçiyor. Ben şuraya koyuyorum bakın. Hop. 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 Hop.
Ve ben böyle yapıyorum ve bunu hepsini köşe köşe kaptım.
Of.
Böyle köşe arkadaşlar, böyle köşe köşe bak baba, bir videomuzu göstereyim.
Evet. Kapar. Tamam tamam Akif'ciğim. Tamam, dur bir saniye. Ben de ne kadar çok döndürdüğümü göstereyim.
Şimdi
Ah.
evet arkadaşlar, Akif
Ah. Evet, devam. Devam Akif.
düşündüğünü planını uyguladı. Siyah 2.
Akif'ciğim şuraları unutmuyorsun bak.
Burayı unutmuyoruz.
Buraları unutmuyorsun. Evet.
Evet.
Sıra bende.
Sıra ben sen.
Bak. Akifçik. Hop. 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 Nereye koyacaksın siyahı?
Ve siyaha Akif buraya.
İşte Akif orayı yanlış yer.
Ne?
Her zaman köşeleri kapmaya çalışacaksın bak.
Köşeye kapmak için ne yapmam gerekiyor?
Köşe neresi burada? Burası. Hah.
Köşe burası ve evet ve Akif.
Orada daha mantıklı. Anladın mı?
Eğer siz hangi siyah?
Bak mesela sen köşeleri kapmasaydın Akif, ben şuraya koyduğum zaman ta oradan buraya kadar değiştirecektim bak.
Evet.
Evet bak şimdi. Bak şimdi.
Peki bakıyorum.
Evet.
Akif izliyor bildiğiniz gibi.
Evet hadi.
Akif böyle yaptı.
Evet devam et.
Bu taşın rengi böyleydi.
Evet.
Normalde Akif bu taşı bilginiz olsun bakın.
Evet. Al. Al.
Bu oyunu bilginiz olsun diye biliyorum.
Evet, devam et bakalım. Devam et, seni yeneceğim hadi.
Beni yenmeniz, babanın yenmesi için bir şey düşünmelisiniz. Ve bir kural daha var. Bunu da ben söyleyeyim. Siyah taş burada ya da burada olsaydı, siz bu siyah taş oynasaydınız böyle siyah taş hepsini alırdı.
Arasındaki hepsi beyaz olurdu. Evet, devam edelim.
Hepsi.
Hadi. Akif.
Ve Akif böyle yaparsan olur.
Evet, böyle yaparsa o siyah olur.
Evet.
Şu da siyah olur. Akifciğim, unutmuyorsun.
Ve de o da siyah olur diyoruz bilginizle.
Unutmuyorsun. Hadi bakalım.
Akif'i nasıl yeneceğim?
Evet, hadi.
Ben rakibimi nasıl yeneceğim diye bir şey düşünmelisiniz.
Evet. Evet Akifçik, çok güzel. Sen de.
Böyle yendim. Mesela ben şurayı alabiliyor muyum?
Evet. Tamam, dur. Ben şurayı beyaz yapıyorum. Hop. Hop.
Ve babam beni yeniyor.
Hop.
Rakibiniz beni yeniyor. Ve lütfen dikkatli oynamalısınız.
Hop.
Rakibinizi yenmeniz için.
Evet.
Ve dikkatli oynamalısınız. Eğer dikkatli oynamazsanız oyunu kaybedersiniz.
Ben beyaz taş oynayabiliyor muyum? Hayır.
Hayır.
Akif, sıra sende. Ben beyaz taş oynayamıyorum.
Ve ben böyle yapabiliyorum. Akif böyle. Bir de saymak konusunu.
Evet, ben de beyaz taş yaparsam şurayı, burayı beyaz yapıyorum.
Şimdi oyunu bitirdik.
Burayı beyaz yapıyorum. Başka da beyaz olacak yer yok. Var mı? Şu köşeye bakalım. Yok. Bir de şurayı beyaz yapayım.
Ve sayalım.
Evet, sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27. Evet. 64'ten 27'yi çıkartırsak kaç kalır?
Sarsak.
64, 37, 37, 27. Akif kazanıyor. Tebrikler Akif. Alkışla kendine.
Tebrik Akif.